Seyyidina Hazreti Ömer'in bir kardeşi vardı. Şu çok dinlediğiniz vakam. Zeyd İbni Hattab. Hazreti Ömer 5-6 sene sonra ancak ezel ve ebed güneşinin ufkunda tuluğuna muttali olabilmişti. Peygamberlikle Efendimiz Arap Yarımadası'nda arz-ı didar ettikten tam 6 sene sonra ancak muttali olabilmişti. Ve Müslümanların 40.'sı olma şerefiyle serfiraz olmuştu. Fakat bu hızlı insan, füze hızıyla hakikatları idrak eden insan, aradaki mesafeyi çabuk kapamış, ikinci insan olma durumunu ihraz etmiştim. Allah Resulü bir gün, 6 sene sonra dahi gelse o kadar hızlı yürümüştü ki, onun elinden tutacak, ashabının içine gelecek. Bir elinde Ebu Bekir, bir elinde de Ömer. Biz mahşerde de böyle haşrolacağız buyuracaktır. Ve bir gün benim iki vezirim gökte vardır, iki vezirim de yerde vardır. Gökte Cebrail ve Mikail benim vezirlerim, burada da Ebu Bekir ve Ömer benim vezirlerimdir buyuracaktır. Fakat kardeşi Zeyd, Hazreti Ömer'den çok evvel Müslüman olmuştu. Gizli gizli Resul-i Ekrem'in bulundukları saadet hanesine, çok defa İbn Erkam'ın evine gidiyor, füyüzat-ı akdesten istifade ediyor ve doluyordu. Hicretler yaptım. Medine'ye de hicret yaptı. Sessiz bir hayat yaşadı. Sadece gürültü ve tarrakası harp meydanlarında duyuldu. O Bedir'de bulundu, Uhud'da bulundu, Hendek'te bulundu, Hüneyn'de bulundu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edeceği ana kadar her yerde bulundu. Vefat ettikten sonra yalancı peygamberler zuhur etti. Efendimizin vefatını müteakip yalancı peygamberler devri başladı. Ve bunların bir tanesinin yanında Reccal isminden 3-5 gün Müslüman olarak yaşamış ve sonra irtidat etmiş bir kafir vardı ki Zeyd İbni Hattab'a bu çok dokunuyordu. Beraber birkaç gün namaz kılmışlardı. Huzuru Risalet Penahi'ye beraber gitmişlerdi. Bu arkadaş ayrılmış, dinden dönmüştü. Allah ve Resulullah'ı inkar ediyor. Üstelik Resul-i Ekrem'in aleyhinde taan ve teşni ifade eden şiirler söylüyordum. Yemame'de yalancı peygamberin ordusu içindeydim. Acaba Allah seni öldüreceğim o günü bana nasip eder mi? O gün artık kanat çırpıp kendisine de uçmayı düşünürüm diyor. Sahabi bize naklediyor. Yemame'de iki ordu kılıç kılıca iç içe girmiştim. Fakat Zeyd İbni Hattab'ın gözü hep Reccal'ı araştırıyordu. Ve nihayet hasmını bulmuş ağaç budar gibi budayı vermiştim. Utanmadın mı sen? Güneşi tanıdıktan sonra ateş böceklerinin arkasından gitmeye utanmadın mı sen? Vapuru kaçırmaya utanmadın mı sen? Temiz kalpleri ifsada utanmadın mı sen diyordum. Reccal gidiyordu ama kendisi de kılıç darbeleriyle doğranıyor ve kütükteki et haline geliyor ve yıkılıyordu.
Hazreti Ömer'e Yemame'nin durumu anlatılınca Zeyd onu dilgir etti. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Minberde ağlıyordu. Yemame, senden Zeyd'in kokuları geliyor diyordu. Herkes hayret ediyordu. Ey emir el müminin veya da o gün değil, Allah peygamberinin veziri, niçin bir insana bu kadar ağlıyorsun? Hem Yemame'de şehit oldum. Zeyd benden evvel Müslüman oldum. Benden evvel Allah'a kavuştu, ne olacağımız, ne edeceğimiz belli değil diyordu. Ve bir gün karşısına birisi çıktı. Mütemmim İbni Nüveyriye radıyallahu anh. Mütemmim de ağlıyordu. Ama buna bir mevizede dediğim gibi ağlama denmez, buna böğürme denir. Mütemmim şerefli bir sahabiydi. Öyle ağlıyordu ki cemaatin safları içinde. Halkın huzuru kaçıyordu. Niye ağlıyor bu adam böyle diyorlardı. Hazreti Ömer bir gün ikaz etti. Mütemmim niye ağlıyorsun bu kadar? Ya emir el müminin sen niye ağlıyorsun? Zeyd'e niçin bu kadar ağlıyorsun? Dedi ki Zeyd Yemame'de şehit oldu, benden evvel Allah'a kavuştu. Mütemmim iyice ellerini dizine vurdu. İki büklüm oldu ve ağlamaya başladı. Ya Ömer, senin kardeşin Zeyd Yemame'de yalancı peygamberin karşısında çarpışırken şehit oldu. Benim kardeşim ise Müseyleme'nin saflarında pisi pisine öldürüldü. Beraber yanımdaydım. Aynı saftaydık. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demişti. Ama o gün Hazreti Muhammed'e küfrede de gitti, ben ağlamayayım da kim ağlasın diyordum. Bu haddi zatından bütün irtidat etmişlere karşı yapılması ve takınılması gereken bir tavırdır. Yolun bir zikzağında yol değiştirmeye karşı duyulan feryattır. Umumi yıkılışa karşı hissettiğimiz bir iniltiden ibarettir. Ve bugün sadece kaybolan bir Mütemmim İbni Nüveyriye'nin kardeşi değildir. Fatihlerden ve Yavuzlardan kalan, babası İstanbul'un surlarına sancağı dikmek için göksüne saplanan okları eliyle sevinç içinde okşayan insanın çocuğu. Ne talihli insanım ki, vücuduma saplanmakla ben Resulullah'a kavuşacağım diyen insanın çocuğum. Çanakkale'de İngiliz topları kolunu kol bacağını bacak götürürken zararı yok diyordu. Allah'a ve Resulullah'a inanmış avradım var, çocuklarım var. Yine bu milletteki boşluğu doldururlar diyordu. Bunun çocuğu baş aşağı gidiyor. Her gün birer tane, ikişer tane kopuyor, baş aşağı gidiyor. Biz böylesine kuvvetli bir saik, böylesine kuvvetli bir faktör karşısından Ramazan ve Ramazan bayramı gibi büyük fırsatları idrak ettiğimiz zaman bu istikamette değerlendirme mecburiyetindeyiz.